Eder. Hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlarım. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere Kasım ayı İl Genel Meclisimizce İl Özel İdaremizin iki bin yirmi beş yılı bütçesinin ve bütçe planlamalarının yapıldığı, yapılacağı bir aydır. Bütçe, gelecekteki bir dönem için gelir ve giderlerin tasarlandığı mali bir plan olup, ekonomik, siyasi ve hukuki sonuçlar doğuracak öneme haizdir. Plan Bütçe Komisyonumuz iki bin yirmi beş yılı mali bütçe taslağını beş gün içerisinde bu taslağa çalışıp sonuçlandırıp meclisimize sunacaklar ve meclisimizde yirmi gün boyunca müzakereleri başlatmış olacaktır. Müzakereler kapsamında tüm birim müdürlerimiz ve ilçe özel idare müdürlerimiz ayrı ayrı meclisimize davet edilecek. Öncelikle iki bin yirmi dört yılı mali bütçeleriyle ilgili kendilerinden ayrıntılı bilgi istenecek. Daha sonra ise iki bin yirmi beş yılı bütçesiyle ilgili talepleri değerlendirilip meclisimiz tarafından karara bağlanmış olacaktır. Bunun dışında İl Acil Afet Durum Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü, İl Kültür Turizm Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı, İl Emniyet Müdürlüğü, İl Tarım Orman Müdürlüğü, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nün talepleri meclisimiz tarafından değerlendirilecek ve karara bağlanmış olacaktır. iki bin yirmi beş yılı bütçesi geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi en üst düzeyde tasarruf eksenli bir bütçe olmanın yanı sıra yatırımcı, üretken ve aktif bir bütçe olacaktır. Milletimizin vergileriyle merkezi bütçeden ilimize aktarılan her kuruşu yine milletimize sorumluluk bilinciyle hizmet olarak geri iade etmiş olacağız. İdaremiz ilde icracı bir kurum olduğundan tasarruf edilen her bir kuruş yıl içerisinde ilçelerimize ve köylerimize yatırım olarak geri dönmektedir. Bunu son derece önemsiyoruz değerli arkadaşlar. Bundan on yıl kadar önceki bütçe yapılarına bakıldığında bütçe imkanlarını zorlayarak binek tipi araç kiralama, iş makinesi kiralama, asfalt ihalelerine ayrılan paylar, filler yol malzemesi alımları, asfalt agregası alımları gibi büyük meblağlar teşkil eden kalemlere artık bütçemizde çok şükür yer vermiyoruz.
Bütçe oluşturmaktaki kılı kırk yaran hassasiyetimiz, tasarruf eksenli bütçe anlayışımız, mali disiplinden asla taviz vermememiz, kamu kaynaklarının etkin ve verimli kullanılmasındaki önceliklerimiz neticesinde İl Özel İdaremiz artık yeni üretim tesislerini kurmuş, ihtiyaç duyduğu tüm malzemeyi kendisi üretebilen, diğer kamu kurum, kurum, kuruluşlarının, belediyelerin, hatta özel firmaların ihtiyaçlarına bile cevap verebilen, üreten, kiralamayan, satın almayan, ihale etmeyen bir noktaya gelmiştir. İl Genel Meclisi olarak birlik ve beraberlik içerisinde tüm enerjimizi, il özel idaremizi daha ileriye taşımak ve imkanlarını daha da artırmak için kullanacağımızı şimdiden beyan etmek isterim. Değerli arkadaşlar, burada sözlerime son verirken iki bin yirmi beş yılı mali bütçesinin yapılacağı bu ayda bütçe çalışmalarımız neticesinde alacağımız kararların ilimize, ilçelerimize, beldemize ve köylerimize hayırlar getirmesini, hayırlara vesile olmasını temenni eder. Hepinizi bir kez daha saygıyla ve muhabbetle selamlarım. Hepinize katılımlarınızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Gündemimiz gereği bir yoklama alalım.
Hasan Yıldırım. Burada. Mehmet Çetin. Ahmet Ozan Kirman burada. Enver Kemik. Burada. Abidin Ertekin. Burada. Ahmet Sözen.
Burada.
Hasan Erbozkurt. Burada. Mehmet Oğuz. Burada. Ertuğrul Saraçoğlu. Burada. Recep Tetik. Burada. Erkan Mısırlı. Burada. İsmail Bahçe.
Burada.
Taner Baş, Tuncer Başkaya. Burada. Ahmet Koç. Burada. Mesut Aydın. Burada. Ahmet Nar. Burada. Muammer Yağlı. Burada.
Evet değerli arkadaşlar, yoklamamız tamamlandı. Tüm İl Genel Meclisi arkadaşlarımızın mecliste olduğu tespit edildi. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Gündemimizin üçüncü maddesini okuyorum. Buyurun.
Ekim ayı toplantılarına ait İl Genel Meclisi karar ve tutanaklarının okunarak meclis bilgisine sunulması.
Değerli arkadaşlar, her ay olduğu gibi bu ay yine bir önceki ayın toplantı karar ve tutanakları, resmi gündem maddelerimiz ve ek gündem maddelerimizin e, raporları sizlere ulaştırılıyor ve internet sayfalarımızda da yayınlanıyor. Buna rağmen yine de bir önceki toplantılarımızın karar ve tutanaklarının meclisimizde yeniden okutulmasını talep edebilirsiniz. Ben bu karar ve tutanakların yeniden okutulup okutulmamasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği de okutulmamasına karar verilmiştir. Gündemimizin dördüncü maddesini okuyorum. Buyurun.
Valilik makamınca <clears throat> İl Genel Meclisimize havale edilmiş olan İl Özel İdaresi Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün yirmi iki on iki bin yirmi dört tarih ve kırk sekiz bin üç yüz otuz iki sayılı yazısında beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun ilgili maddeleri ve Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Usulü Yönetmeliği'nin yirmi altıncı maddesi gereğince İl Encümeni'nin on dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi dört tarih ve yüz kırk yedi sayılı kararı ile kabul edilen iki bin yirmi beş mali yılı bütçe tasarısının beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun on altı Taksim B, yirmi altı Taksim A ve kırk beşinci maddesi gereğince görüşülmesi.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Evet değerli arkadaşlar, resmi gündem maddemizi okuttuk. Şimdi gündem maddemizi müzakereye açıyorum. Kanunen zaten Plan Bütçe Komisyonu'na sevk edilmesi gerekiyor. Beş gün gibi bir süresi var. Ee, az önce konuşmamda beyan ettiğim gibi. Şimdi e, gündem maddemizi müzakereye açıyorum. Görüş beyan etmek isteyen arkadaşımız var mı? Buyurun Mehmet Hocam.
Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini arz ederim.
Evet, Mehmet Bey Plan Bütçe Komisyonu'na sevk edilmesini e, önerdi. Başka önerisi olan arkadaşımız var mı? Yoksa Plan Bütçe Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin beşinci maddesini okuyorum. Buyurun.
Valilik makamınca İl Genel Meclisimize havale edilmiş olan İl Özel İdaresi Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün yirmi üç on iki bin yirmi dört tarih ve kırk sekiz bin dört yüz on sekiz sayılı yazısında beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu'nun dokuzuncu ve kırk birinci maddelerine dayanılarak hazırlanan kamu idarelerince hazırlanacak stratejik planlar ve performans programları ile faaliyet raporlarına ilişkin usul ve esaslar hakkında yönetmeliğin on sekizinci maddesi gereği hazırlanan iki bin yirmi beş mali yılı performans programının beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdare Kanunu'nun otuz birinci maddesi gereği görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar, bu gündem maddemizde müzakereye açıyorum. Görüş beyan etmek isteyen, katkı sunmak isteyen arkadaşımız var mı? Mehmet Hocam buyurun.
Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini arz ederim.
Evet, beşinci gündem maddemizin de Plan Bütçe Komisyonu'na sevk edilmesini önerdi Mehmet Hocam. Başka önerisi olan arkadaşımız var mı? Yoksa Plan Bütçe Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin altıncı maddesini okuyorum. Buyurun.
iki bin yirmi dört mali yılı bütçemiz dört yüz on milyon T L olacağı tahmin edilmekte olup beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun kırk sekizinci maddesi hükümleri doğrultusunda hazırlanan Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Usulü Yönetmeliği'nin otuz yedinci maddesi gereği iki bin yirmi dört mali yılı bütçesinde yıl sonu itibariyle gerçekleşmesi düşünülen kırk milyon T L gelir fazlasının ödeneği kıyafet et, kifayet etmeyen bütçenin düzenlenmesi ve görüşülmesi sırasında düşünülmeyen ödeneklerin ekli listede belirtilen harcama kalemlerine ek ödenek olarak verilip verilmemesine ait hazırlanan komisyon raporunun karara bağlanması.
Burada ara, ara vereceğim şimdi. Ara vereceğim. Ondan sonra ara vereceğim. Çay niye gelmedi? Geliyor mu? Evet değerli arkadaşlar, geçen ay e, Komisyonlarımıza, ihtisas komisyonlarımıza sevk edilen bir husustu. Ee, Plan Bütçe Komisyonumuz ile İdari ve Hukuk İşler Komisyonumuz müşterek olarak bir komisyon raporu hazırlayıp Meclis Başkanlık Divanımıza sundular. Şimdi komisyon raporunu meclisimizin bilgisine sunmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlar, değerli müdürümüz ve değerli basın mensupları. Plan ve Bütçe Komisyonu ile İdari ve Hukuki İşler Komisyonu müşterek raporunu arz etmek üzere huzurlarınızda bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İl Genel Meclisimizin sıfır üç on iki bin yirmi dört tarih ve yüz doksan sekiz sayılı kararıyla iki bin yirmi dört mali yılı bütçemiz dört yüz on milyon T L olacağı tahmin edilmekte olup beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu'nun kırk sekizinci maddesi hükümleri doğrultusunda hazırlanan Mali İdareler Bütçe ve Muhasebe Usulü Yönetmeliği'nin otuz yedinci maddesi gereği iki bin yirmi dört mali yılı bütçesinde yıl sonu itibariyle gerçekleşmesi düşünülen kırk milyon T L gelir fazlasının ödeneğe kifayet etmeyen bütçenin düzenlenmesi ve görüşülmesi sırasında düşünülmeyen ödeneklerin ekli listede belirtilen harcama kalemlerine ek ödenek olarak verilip verilmemesi hususu incelenmek üzere komisyonumuza havale edilmiştir. Komisyonumuzca İl Özel İdaresi binasında toplantı yapılmış, komisyonlarımıza havale edilen İl Özel İdaremiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün detaylı bir şekilde görüşülüp değerlendirilmiştir. Konu hakkında komisyonlarımızca incelenmiştir. Bu incelemeye göre iki bin yirmi dört mali yılı ek ödenek açıklaması, ek ödenek teklif tutarı komisyonca kabul edilen. İnsan kaynakları beş, TUİS İşçi Sendikası ödemeleri otuz üç bin lira. Komis-, komisyonca kabul edilen otuz üç bin lira. Görev giderleri, mahkeme harç ve giderleri iki yüz bin lira. Komisyonca kabul edilen üç yüz bin lira. Memur aylıkları dokuz milyon üç yüz on bin, kabul edilen dokuz milyon üç yüz on bin. Memur S G K ödemeleri yirmi yedi bin üç yüz.
dört yüz elli bin. Yazı İşleri Müdürlüğü, İl Genel Meclisi ve Encümen üyelerine ödenek huzur hakları iki milyon sekiz yüz bin, kabul edilen iki milyon sekiz yüz bin. Encümen üyesi S G K kırk üç bin yedi yüz, kabul edilen kırk üç bin yedi yüz. Emlak ve İstimlak Müdürlüğü, yol için arazi alım ve kamulaştırma gideri yüz elli bin, komisyonca kabul edilen iki yüz otuz üç bin. Arsa, arazi ve bina kiralama hizmetleri üç yüz bin, kabul edilen üç yüz bin. Destek Hizmetleri Müdürlüğü on iki milyon beş yüz seksen altı bin, kabul edilen on iki bin beş yüz seksen altı bin. Taşıt bakım ve onarım gideri on milyon, kabul edilen dokuz milyon üç yüz doksan dört bin üç yüz T L. Taş ocağı patlatma hizmet alımı üç milyon, kabul edilen üç milyon. Su analiz gideri sekiz yüz bin, kabul edilen sekiz yüz bin. Hizmet alımları üç yüz bin, teklif edilen, komisyonca kabul edilen yine üç yüz bin. İdari bina hizmet binası ve atölyelerin bakım ve onarımı dört yüz bin, kabul edilen dört yüz bin. Şehit mezarı yapımı elli bin, kabul edilen elli bin T L. Toplam kırk milyon T L denilmekte olduğu görülmüştür. Komisyonlarımızca İl Özel İdaresi binamızda toplantı yapılarak konu müzakere edilmiştir. Yapılan müzakereler sonucunda iki bin yirmi dört mali yılı bütçemiz dört yüz on milyon T L olacağı tahmin edilmekte olup beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi Kanunu hükümleri doğrultusunda hazırlanan Mali İdareler Bütçe ve Muhasebe yedinci maddesi gereğince iki bin yirmi dört mali yılı bütçesinde yıl sonu itibariyle ödeneği kifayet etmeyen bütçenin düzenlenmesi ve görüşülmesi sırasında düşünülmeyen ödeneklerin ek ek ödenek olarak aktarılmasının uygun olacağı kanaatine varılmıştır. Bu rapor komisyon üyelerince oy birliğiyle İl Genel Meclisi'ne sunulmak üzere imza altına alınmıştır. Arz ederiz. Plan ve Bütçe Komisyonu, İdari ve Hukuki İşler Komisyonu.
Evet. Teşekkür ederim Sayın, Sayın Hocam. Gerçekten güzel bir çalışma olmuş. Değerli arkadaşlar, şimdi Plan Bütçe Komisyonumuzun hazırlamış olduğu komisyon raporunu müzakereye açıyorum. Görüş beyan etmek isteyen, katkı sunmak isteyen arkadaşımız var mı? Atibe soru sormak isteyen arkadaşımız var mı? Enver Bey buyurun.
Güzel bir çalışma olmuş. Komisyon üyelerine ve başkana teşekkür ederim.
Evet, Enver Bey komisyon raporu lehine söz aldı. Komisyon başkan ve üyelerine ayrı ayrı teşekkür etti.
Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz Sayın Hocam.
Evet. Bu raporu hazırlamadan önce de arkadaşlar, ilgili arkadaşlar, İnsan Kaynakları, Mali Hizmetler Müdürü, Genel Sekreterimizle e, dün bir toplantı yaptık. E, ana hatlarıyla konuları görüştük. Bazılarında bazı arkadaşların dikkati çekmiştir. İstenen daha az, bazı rakamlar biraz daha fazla. Burada ileriye yönelik e, artırmaların olabileceği düşünerek bunlar oldu. Bir fasıldan bir başka fasıla aktarma durumu olabiliyor. İşte düşünülemeyen giderler için diye bu açıdan hani kafanızda soru işareti kalmasın diye bu açıklamayı yapma ihtiyacı duydum. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz Sayın Hocam. Değerli arkadaşlar, komisyon raporumuz komisyonlarımızdan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İdaremiz için, İl Genel Meclisimiz için hayırlı uğurlu olsun inşallah.